Açlıktan öleceğim. <laughs> Hı? Bir fare! İçimden bir ses seni yememi söylüyor.
Kaptan nerede demiştin?
Kamerası hemen şurada.
Bakın, beni neden buraya getirdiniz?
Teröristlerden bahsedince başka çarem kalmadı. Çünkü ben de onlardanım.
Ne?
Hı?
Ha, sen mi?
Evet, gemideki bütün zenginleri rehin alıp Tayland'a götüreceğiz. Her şey planlandı.
Lanet olsun!
Kusura bakma güzelim, sonun geldi.
Özür dilerim.
Ah, Ruh! Sen burada ne arıyorsun?
Tabii ki seni kim olacak? Tut şunu ha.
Ah.
Ne yaptın onu yiyecektim ben. Sen olduğun yerde kalkımdama. Herkes olduğu yerde kalsın. Hareket ederseniz onu vururum. Yoko kaç buradan.
Gidiyorum.
Ateş edin.
Lanet olsun, mermim kalmamış.
Üçüncü grup. Kızla erkeği hemen vurun.
Beni bekle!
Hadi gel, gel çabuk.
Ah!
Her yeri arayın.
İşte orada!
Bana bakın. Bir adım daha atarsanız mermi yersiniz. Hı hı.
Kyoko, sen iyi misin?
İyiyim. Ah. Ne yakışıklı.
Hı?
Ben o demek istemiştim.
Aha, haklısın, çok yakışıklı.
O kadar iyi bir dövüşçü ki o uzun boylu zenciyi bile rahatlıkla alt edebilir.
Ben daha çok adam dövebilirim. Bak seyret şimdi. Şimdi şu tarafa doğru git ve dikkatleri oraya çek.
Ne? Bunu yapabileceğimden emin değilim.
Hadi hadi, seni yem olarak kullanmalıyız.
Hayır! Hayır, gitmiyorum! Aa! Aptal adam, şimdi ne yapacağız? Bütün mermileri harcadın.
Ama hala yumruklarım var.
Sen bunları rahatlıkla dövebileceğini söylemiştin.
Hadi yakalayın.
Kaçsak iyi olur.
Aa! Aa!
<laughs> Acaba çıkış ne tarafta? Merak etme, ben seni korurum. Bak şimdi.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Hiç merak etme, ben canavar gibiyim.
Sen iyi misin?
Evet çok iyiyim. Hem de çok iyiyim. Aman tanrım, çok acıyor. Ne olur beni öldürmeyin. Acıyın bana, acıyın dedim. Ne olur, ne olur. <laughs> Vay be. Aa, postalları ne kadar da büyük. Aa.
Aa! Bırak beni! Bırak dedim sana Ruh! Kurtar beni! Ruh! Aa, kurtar beni!
Toplam kaç terörist var?
Ah, bravo.
Yandım yandım.
Ne oldu?
Toplam kaç terörist varmış?
Bilmiyorum.
Peki kaç silah var?
Hiç emin değilim.
Önce sana saklanacağım bir yer bulalım.
Güvenli bir yer yok ki.
Peki ya senin odan?
Beni ilk orada yakaladılar.
Neyse hadi gel bakalım, bir yer buluruz. Hey, teşekkürler dostum.
Önemli değil dostum.
Hı.
Durun! Sakın hareket etmeyin. Ellerinizi başınızın üstüne koyun. Şu andan itibaren geminin kontrolü bizde.
Hiç sanmıyorum.